Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 24 Eylül Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün Almanya ve dünya gündeminden öne çıkan haberleri sizlerle paylaşacağız. İş dünyasından siyasete, çevre ve uluslararası krizlere kadar birçok konu var. Almanya'da çalışanların yarısından fazlası artık tam zamanlı çalışmak istemiyor. HDI sigorta şirketinin anketine göre çalışanların %53'ü uygun bir imkan olması halinde yarı zamanlı bir işi tercih edeceğini söyledi. Bu oran geçen yıla göre 2 puan artmış durumda. Özellikle 40 yaş altındaki çalışanlarda bu istek daha güçlü. Gençlerin %57'si, 40 yaş ve üzerindekilerin ise %49'u yarı zamanlı çalışmaya sıcak bakıyor. Kriz döneminde güvenli iş arayışı da artıyor. Katılımcıların %43'ü özel sektöre kıyasla kamu sektörünü tercih edeceğini belirtiyor. En önemli gerekçe ise sağladığı iş güvenliği. Bu gerekçeleri daha yüksek emeklilik maaşı, daha iyi net gelir ve daha az stres takip ediyor. HDI Yönetim Kurulu Başkanı Warkent'in sonuçları şöyle yorumladı. Dünya genelinde artan belirsizlik ortamında güvenlik ihtiyacı yöneticiler arasında bile yükseliyor. Bu eğilimin özellikle gençlerde güçlü şekilde hissedilmesi geçici bir durum değil. Uzmanlara göre bu eğilim belirsizlik ortamının kalıcı etkilerinden biri olabilir. Ekonomi gündeminden siyasete geçiyoruz. Bütçe ve harcama planları Almanya'da tartışma yaratıyor. Maliye Bakanı Klingbeil 2026 yılı için hükümetin bütçe tasarısını Bundestag'da açıkladı. Sunumda büyüme, sosyal dayanışma ve halkın güveni gibi kavramlar öne çıkarken taslağın gerçek mesajı oldukça net. Her şey silahlanma için. Klingbeil halkı yaklaşan zorlayıcı kararlar konusunda uyararak eskisi gibi devam edebileceğimizi düşünen yanılıyor.
Önümüzdeki aylarda alacağımız kararlar hem zorlayıcı hem de meydan okuyan nitelikte olacak dedi. Hükümetin taslak bütçesine göre Almanya 520 milyar euro harcama yapmayı ve 175 milyar euro kredi almayı planlıyor. Buna ek olarak altyapı ve iklim koruma için özel fondan 49 milyar euro, silahlanma için özel fondan 25,5 milyar euro ve iklim ve dönüşüm fonundan 35 milyar euro harcama yapılacak. Kiev'in Rusya'ya karşı savaşında daha fazla askeri destek için taslakta 8,5 milyar euro öngörülüyor. Buna ek olarak Avrupa Birliği'nden 500 milyon euro geri ödeme bulunuyor. Muhalefet partileri taslağa tepki gösterdi. Die Linke yani Sol Parti'den Dietmar Bartsch koalisyon hükümetini sınırsız silahlanma peşinde olmakla suçladı ve savunma harcamalarınızdan daha hızlı büyüyen tek bir şey var, borçlarınız dedi. Bartsch birçok emeklinin ve dar gelirli vatandaşın mali olarak zorlandığını hatırlatarak büyük servetlerin daha yüksek vergilendirilmesi ve miras vergisi reformu çağrısında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa örneklerine göre yapılacak vergilendirme ile ek gelir olarak 120 milyar euroya kadar kaynak sağlanabileceğini belirtti. Muhalefet bütçenin sırf savunma harcamalarına odaklanmasını eleştiriyor. Bavyera'da ise silah sanayisine yönelik başka bir gelişme gündemde. Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder'e göre Bavyera silah sanayisi sektöründeki şirketlerin konumlandırılmasını teşvik etmeyi hedefliyor. CSU Genel Başkanı Söder Salı günü partisinin eyalet meclisi grup toplantısında güvenlik ve silah sanayisi şirketlerinin kurulması ve büyütülmesi hızlandırılacak dedi. Otomotiv gibi diğer sektörlerden şirketlerin silah sanayisine yönlendirilmesi ve yeni şirketlerin kurulmasının kolaylaştırılması planlanıyor. Bu düzenleme Bavyera'nın kışlaların geliştirilmesini desteklemesi gibi Bavyera Savunma Yasası'yla hayata geçirilecek. Plan, eyaletin savunma ve güvenlik politikalarını da kapsayan Bavyera Savunma Yasası'yla hayata geçecek. Sırada çevre aktivistlerinin gündemde tuttuğu bir konu var. Kuzey Denizi'ndeki gaz sondajları. Berlin'deki çevre aktivistleri Kuzey Denizi'ndeki Wattenmeer bölgesinde planlanan gaz aramalarına karşı protesto gösterisi düzenledi. Ekonomi Bakanlığı önünde toplanan aktivistler Bakan Reiche'ye fosil enerji lobilerine ayrıcalık tanımaması çağrısı yaptı. Protesto sırasında bakanın enerji politikalarını eleştiren aktivistler yenilenebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesinin engellendiğini vurguladı.
2025'te gaz aramak isteyenler bizimle hesaplaşmak zorunda diyen aktivistler bu amaçla hem sokakta hem mahkemelerde mücadelelerini sürdüreceklerini belirtti. Protestocular fosil yakıtlara dayalı eski sanayi politikalarına karşı hızlı ve sosyal açıdan adil bir geçiş çağrısında bulundu. Katılımcılar halkı çevrim içi imza kampanyalarına katılmaya davet etti. Protestocular fosil yakıtlara dayalı enerji politikalarının değiştirilmesini ve yenilenebilir enerjiye geçişi talep ediyor. Gazze'den gelen bir haberle devam ediyoruz. Yardım filoları zor şartlarla mücadele ediyor. Barcelona'dan yola çıkan Gazze Yardım Filosu, İsrail'in ablukası altındaki Gazze şeridine insani yardım ulaştırmaya çalışıyor. Ancak filo Yunanistan açıklarında bir kez daha drone saldırısına uğradı. Alman aktivist Yasemin Acar, Instagram'da paylaştığı videolarda filonun 5 gemisinin hedef alındığını ve gemilerdeki aktivistlerin 15-16 drone gördüğünü açıkladı. Acar, biz yalnızca insani yardım taşıyoruz, silahımız yok ve kimseye tehdit oluşturmuyoruz dedi. Filonun şu anda 51 gemiden oluştuğu ve çoğunun Yunan adası Girit açıklarında bulunduğu belirtiliyor. İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg, filonun en tanınmış isimleri arasında yer alıyor. Organizatörler Tunus'ta yapılan ara durakta da filoya 2 drone saldırısı düzenlendiğini belirtti. İsrail ise pazartesi günü gemilerin Gazze şeridine yanaşmasına asla izin vermeyeceğini açıkladı. Daha önce Haziran ve Temmuz aylarında da aktivistlerin deniz yoluyla yardım ulaştırma girişimleri engellenmiş, ilgili gemiler durdurulmuş ve mürettebat gözaltına alınmıştı. Aktivistler insani yardımın önünü kesmeye çalışanlara karşı hem sokakta hem hukuki yollarda mücadele edeceklerini belirtiyor. Amerika'dan gelen bir gelişme de uluslararası gündemi sarsıyor. Trump Antifa'yı hedef aldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Antifa'yı ülke içi terör örgütü olarak tanımlayan kararnameyi yürürlüğe soktu. Kararnameye göre Antifa, Amerika Birleşik Devletleri hükümetini, kolluk kuvvetlerini ve adalet sistemini devirmeyi amaçlayan militarist ve anarşist bir yapı olarak görülüyor. Örgütü maddi olarak destekleyenler de soruşturulacak. Uzmanlar kararın yasal olarak sınırlı etkisi olacağını belirtiyor. Çünkü Antifa merkezi olmayan bir ideoloji veya siyasi alt kültür olarak faaliyet gösteriyor. Lideri, merkezi veya ortak finansal kaynakları yok.
Kararname Trump'ın eleştirilerini siyasi rakiplerini susturma kampanyasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ayrıca Trump bazı sivil toplum kuruluşlarının ve vakıfların faaliyetlerini de inceleyeceğini açıkladı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Bugün gündemde öne çıkan başlıkları sizinle paylaştık. Ekonomi, siyaset, çevre ve uluslararası gelişmeler ışığında dünyada ve Almanya'da önemli değişimlerin sürdüğünü gördük. Gelişmelerden sizi haberdar etmeye devam edeceğiz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.